Bir kere böyle bir durum var. Yani Türkiye çok pahalı bir ülke oldu.
Bir de tabii dövize baskılamasından da kaynaklanıyor.
İkincisi bu çok pahalılık, biraz önce işte Gözde de söylüyordu. Şeylere baktım. Avrupa'da asgari ücret ne kadar diye iki bin euro civarında.
bin yedi yüz.
bin sekiz yüz.
Hı hı.
E, şey, en fukara, en yoksul Avrupa ülkesi Arnavutluk. Onlarda da beş yüz kırk iki euro. Yani biz en yoksulun yanı başındayız. Halbuki
Yok hayır, biz altı yüz yirmi altı euro şey dolar kuru.
Ama dolar üzerinden hesaplamak doğru
Şey siz euro.
euro.
mu?
Euro diyorsunuz. Ha, altı yüz elli dolara tekabül ediyor.
Bir dakika, dolar dolar olarak hesaplamak doğru değil çünkü dolara tuttukları için dolar çok ucuz kaldı.
Hayır ben euro
Dolar, euro.
yok, euro, euro, euro üzerinden. Çünkü Avrupa euro.
Tamam, euro da aynı. Yani şu anda euro ile orantılı değil.
Yani bu baskı, baskı buna bu baskıya rağmen bu baskıya rağmen diyelim e, Türkiye dünyanın pahalı ülkelerinden biri haline geldi.
Evet, o baskıya rağmen.
Yoksul, zengin bir ülkeyken fakir bir ülke olduk. Yani bunu kendi pratik hayatımızdan biliyorum ben.
Evet.
Yurt dışına gittiğimizde mesleki nedenlerle alışveriş yapardık ve alışveriş yaptığımız her şey Türkiye'ye gelince ucuz ucuz gelirdi bize.
Kesinlikle. Çok pahalı gelir değil mi? Evet.
Türkiye.
Halbuki şimdi Türkiye çok pahalı geliyor.
Yani yurt dışında yemek yemek, taksiye binmek falan ne kadar pahalıydı.
Her şey. Evet, şu anda her şey daha ucuz.
Ve buna rağmen asgari ücret işte mesela Almanya'da bin sekiz yüz seksen üç euro. Kaç misli bizim be? üç misli. Alım gücü üç misli fazla. Ama fiyatlar baktığın zaman orada daha ucuz. Böyle bir durum var. Yani çok övünüyor her iktidar mensupları. Övünmelerini biraz rakamlara bakarak yapsalar daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü rakamlar hiç de öyle övünmeyi gerektirecek bir durumda değil.
Sen kaç bekliyordun? Vural abi yirmi iki bin yüz dört değil de kaç olur diyordun?
Ben hiçbir şey beklemiyordum. Hiç kafamı da yormuyordum. Yani o kadar şey geliyor ki,
Ben yirmi beş.
Ben de yirmi beş aynı.
bana öyle geliyor ki yani bu tartışma hiçbir şeyi halledecek bir tartışma değil. Çünkü çok ciddi bir şekilde ücret kaybı var. Yani ücretler düşmüş durumda. Yani şimdi ben şeylere bakıyorum. Cihangir'de bir ev bu krizden önce, yani iki üç pandemiden önce iki bin beş yüz üç bin liraydı kira. Şimdi yirmi beş bin otuz bin.
Kiralar zaten korkunç. Baş edilecek gibi.
yirmi beş bin, yani iki bin beş yüzden yirmi beş bine çıktı. iki, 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 iki senenin
Yani kira ev fiyatları hiç kıyaslamayalım.
Şimdi ben
içinde.
Kıyaslamayalım.
iki bin on dokuzda Beyoğlu'na taşınmıştım. Kira sekiz bin beş yüz, sekiz bin lira kirayla. O zaman için iyi bir kiraydı bu yani. Ucuz bir kira değildi.
Pahalı tabii. iki bin, üç bin beş yüz lira falan da kiralar.
iki bin on dokuz. Yani üç oda bir salon evdi. Şimdi ben oradan geçen beş ay önce çıktığımda on yedi bin lira ödüyordum. Ve ev sahibi böyle dünyanın en mutlu insanı olmuştu biz çıkarken. Çünkü oradan sonra en aşağı altmış yetmiş bin liraya verdi.
altmış yetmişe ver.
Bu, yani olacak iş değil bu fiyat artışı.
Doğru.
Yani sonuçta bu bu iş kötü toplum açısından oldukça kötü sonuçlar doğuruyor. Bir an önce bunun tedbirlerinin alın, alınması lazım. Bunun tedbirleri nedir? Bir bir kere fiyatları kontrol edecek bir mekanizma gelişmesi gerekiyor. Yani o kadar keyfi bir fiyat belirleme haline dönüştü ki aldığınız her şey bir sonra gittiğinizde mutlaka zam yapmak ihtiyacı hissediyor. Esnaf da şey şaşırmış durumda çünkü o da şöyle bakıyor. Yani ben bu malı bu fiyata satarsam gidip aldığımda bu, bundan daha pahalıya alacağım.
Evet.
Çünkü her gittiğinde onun da önünde fiyatlar artıyor.
Fiyatlar bir nebze on gün önce arttı zaten. Bazı ürünlerde fark etmişsinizdir belki.
Beklenti yüksekti asgari ücret.
Tabii neye göre arttı?
Neye göre hiçbir fikrim yok.
İşte asgari ücret, evet.
Mesela küt diye bazı paketli ürünlerde arttı.
Be, be-
Şimdi tekrar artacaktır asgari ücrette zam olduğuna göre.
İşte zaten sıkıntı o. Yani zam, zam geliyor, tekrar fiyat artışı
acaba, acaba artacak mı?
Bir de şöyle bir şey oluşuyor insanda.
oluyor.
Yani ben mesela alışveriş yaparken hep dikkat ederim. Ka- kaç kuruştur, nedir falan. Şimdi dikkat etmiyorum. Sinirim bozuluyor çünkü. Bakmıyorum fiyatlara.
Hiç ne mi?
Zenginsin galiba oralar. Fiyata bakmadan aldığına göre.
Zenginlikten değil ya.
Bugün de yine çok şık.
Şundan diyorum yani baktığım an sinirlerim tepeme çıkacak.
Sinir sistemi açısından.
<laughs> Doğru doğru takılıyorum.
Yani ben diyelim ki iki yüz lirayla fileyi dolduruyordum. Şimdi bir bakıyorum dokuz yüz, bin, bin beş yüz, iki bin, üç bin, üç bin beş yüz.
Oho. Tabii canım. iki yüz liraya ne filesi? Bir kilo kırmızı şey kapya biber zaten yüz elli lira.
Evet.